Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birisi bir şey dediğinde nasıl karşılığını verilir onu öğreteceğim. Başlamadan önce alttan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an üzüldüm. 23 aboneyiz ama 100 izlenmeye geçemedik. İzleyin ya. İzleyin, like atın. İsterseniz de abone olun. Şimdi geçelim. Mesela birisi size gerizekalı dediğinde ona şöyle şey diyebilirsiniz. Sen geri, ben zekalı. Ya da IQ seviyeni sormadım ki. Ya da birisi size böyle hayvan ismi taktıysa, ördek, köpek diyorsa, eğer ben mesela birisi size ördek diyor. Şöyle diyebilirsiniz. Eğer ben ördeksem benimle nasıl konuşuyorsun? Hani Türkçe konuşuyor ya. O yüzden. Videomuz bu kadardı. Çok kısa. İdare etmeye çalışın. Eğer bu videoyu 5 like gelirse ikincisi gelecek. Bye.